Evet, tertemiz.
Yıkaması çok kolay.
Şöyle bir çarpıyoruz arkadaşlar. Bitti.
Bunun en sevdiğim yanı Erdi.
Evet.
Ne biliyor musun? Döktün mü suyu, her şey ortada.
Bir panlık malzeme.
Ya bir pan bile yok.
Aynen öyle. Ya koca bir savat, koca bir kova geçiriyoruz abi.
Evet.
Aldığımız bir pan.
Bu kova dolusu kum geçiyor. Kalan yarım pan malzeme. Onu da gösterelim şimdi. Biraz daha girelim. Tamam.
Bu kadar.
Yıkandı. Evet, suya attım mı? Kalan bu. Konsantre bu. Panlaması da çok kolay. Hadi bakalım panlayalım şimdi. Geliyor. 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 üç, iki, bir. Hadi bakalım temizle babam, temizle. İstenmeyen kum altınlı kumun üzerine boca oldu şimdi. Ondan uğraşacağız. Hop. Olsun. Önümüz bir tık daha açıldı yine.
Evet.
Şurayı da indirsek mi acaba?
Orası da kendi yolunu bulacak zaten.
Evet.
Bir dakika, bu ne? Ha bak aynı birader.
Olabilir olabilir.
O büyük bir ihtimal parçalandı o.
Allah bereket versin.
Allah bereket versin. Hadi çek hadi.
Hadi.
Oy.